Bir alayım ya böyle sakin hemen.
Tamam, sadece video çekelim. Tamam.
Köylülerimizi alalım.
Tamam.
Ulan sağ olasın, ne kadar bu işleri yapıyorsun ya. Televizyonda da gösteriyorsun ha.
Teşekkür ederiz.
Sosyal medya fenomeni olacak.
Evet, evet.
Evet, evet.
Sağ olasın.
Ee, seni biraz tanıyalım.
Kaymakam Bey.
Ee, görüşlerini alalım da.
Tamam.
Teşekkür ediyorum tekrardan muhtarım.
Evet. Allah kolaylık versin.
Sağ olasın. Sağ ol.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Sevgilerimle. Merhaba kuzum. Ne yapıyorsun sen? Selamünaleyküm. Merhaba kardeş.
Allah razı olsun.
Yolun açık olsun.
Allah razı olsun.
Baharda inşallah tekrardan köyüne gelirsin.
Teşekkür ederiz. İnşallah geldiğimde uğrarım. Allah Allah razı olsun.
Sen...
Güle güle git inşallah. İyi o.
Selametle.
Yolunuz açık olsun.
Burası Kayınlı Köyü. Herkese bol bol selamlar tabidir.
Geçelim köye.
Efendim şöyle bir kalabalık fotoğraf da çekeyim bir.
Mesai doldu.
Evet, evet.
Bu saatten sonra köy yok. Başka zaman geliriz, tamam mı?
Allah'a emanet ol.
Siz burada mısınız ya?
Ha.
Kışın da buradasınız.
Buradayız.
Hayvan var değil mi
Başarılar dilerim.
Ha, hayvanlarımız var.
sizde? İyi hadi görüşürüz.
Evet.
Allah'a emanet olun.
Evet.
Çok sağ olun. Hayırlı akşamlar.
Allah'a emanet ol teyze, görüşürüz.
Niye hiç uğramıyorsun oğlum? Sen hiç babamla hiç görmedin mi? Bu köyde değil, Posof'ta benden kalan kimi seviyordu?
Evet.
Hiçbir güne bir gün dedi mi ki hastasın, ihtiyacım var mı? İllaca millaca o hasta.
Kayınlı Köyü'ne geldik. Herkese bol bol selamlar tabidir.
Bize niye uğramıyor?
Ben Efsane Beethoven'la sevgilerimle. Posof. Merhaba hocam.
Biz onun
Görüşemiyoruz.
Görüşek abi. Sen çektiğin çekimleri hiç bir türlü izleyemiyoruz.
He, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Az önce bir öğrettiğin yine de göremedim.
He, şimdi YouTube'a atacağım bunu. YouTube'dan izlersiniz.
Tamam abi. Sağ olun. Teşekkür ederim.
He.
Herkese bol selam, dua inşallah.
o adam
YouTube'dan rahat.
babası mı?
Evet, evet.
Göremedik bir türlü yani o öğrettiğin şeylerle bir irtibata geçemedik.
Evet. Evet, evet. Evet.
Hmm.
Yok yok.
Ben de arabayla çıkamadım çabuk.
Kardeşi midir bir şeysidir.
Heh.
Nereye kaymakam?
Şeyin oradan açsaydın ya. Bak oraya da mı?
Beşer çekebilirsin.
Geçen kere.
O yayla yoluna ayrılmadan şey var.
Karadeniz adamı da biliyor.
İşte orayı bilmiyordum oraları.
Orayı aç.
Köylüm sen hangi köydendin?
Biz tanıyalım seni de.
Ben hala fotoğraf çektiler mi çok kızıyorum.
Öyle mi?
Vallahi.
Tamam, fotoğraf.
Ne gerek var ya?
Fotoğraf çekmedim. Video alayım ben.
Onları toplantıda söylenir de sadece kadastronun adamı diyor ki müdür Ardahan'da.
Heh. Heh.
Diyor ki Posof'un her köy diyor, muhtarlar diyor toplanıp dilekçe verecek diyor.
Tamam, o doğru.
Bunu iptal ettirip yeniden olması lazım. Bakanlığa müracaat olunacak, bakanlık tekrardan kadastro çıkarması gerekiyor.
İyidir ha.
Yani şahsı köye
E vermiyor mu muhtarlar imza vermiyor mu?
kim uyuyor ki? Adam diyor ben bununla ne uğraşacağım diyor.
Onu da öğrenmiş olalım yani.
Şey diyorsun.
Daha iyi onu.
Herkes aynı.
Dur abi ne yapayım? Nasılsın?
Allah razı olsun. Babandan rahmet olsun.
Senin de geçmişlerin rahmet.
O çiftçi şeyini onu
E, dost akraba bir mesajın var mı?
Yok ya ne olsun.
Hala çekim.
Sel, sel, selam gönder ha işte.
Selam, selamlar, dualar. Başka bir şey yok.
E, bir daha nerede bulacağım hani?
He.
Ölümlü dünya.
Evet abi.
Evet.
Sen buradasın değil mi hele? Gitmiyorsun.
Buradayım burada. Biraz
Kışı bu kışı burada geçiyor.
valla kışı da geçiririm da. Kafaya göre adam yok.
Değil mi? Aynen. Doğru.
Çalıştırmıyorlar. Çalıştırsalar.
İş yok, iş yok. Boş zamanda geleceğim.
Valla
Yazın geleceğim, ben seni çalıştırırım.
Şey bizim boş ver.
ama söz, erkek sözü vereceksin, geleceğim.
Sen şimdi adamına denk gelmemişsin, yoksa sen gel
Evet.
Şükrü'yü görürsen de ki
seni bir çalıştırırım, bir daha tövbe
Evet.
Fikret abi dedi ki
edersin buralarda.
Onları
gelsin.
Tövbe.
yatırmıyorsun, şeyini takip etmiyorsun.
Yarın cuma günü.
Herkese bol bol selamlar. Görüşürüz inşallah.
Yarın nedir günlerden?
Tekrar hediyesi. Geçen
Cuma.
para ver.
sene ben getirdim.